Yılbaşı hazırlıkları. İyi seyirler. <laughs> Aa, bugün otuz bir Aralık, daha doğrusu otuz Aralık. Bunu kutlamalıyız. Ah, yılbaşı ağacı. Nasıl unuturum? Tabii ki de hemen anneme söylemeliyim. Evet. Anneciğim, anneciğim. Ne oldu kızım? Anneciğim, bugün haftanın kaçı olduğunu sen biliyor musun? Haftanın kaçı mı? Bir düşüneyim. Anne, hatırlamıyor musun? Bugün otuz bir Aralık. Aa, hatırladım. Tamam. O zaman hmm. Yılbaşı ağacı tabii ki de unutmadım. E o zaman neden söylemiyorsun? Hadi yılbaşı ağacı. Bir üst kata koyalım, bir bu kata. Tamam. Şuradaydı. Ups, aldım. İşte ama bu süslenmemiş. Az süsleyeceğiz, sonra geleceğiz. Evet. Şöyle. Şurası bence uygun anne. Aynen kızım. Hem orada böyle gardırop falan, kapı, hiçbir şey yok yani. Sadece karşında davulu var. Zaten böyle davulu çalarken şöyle göstereyim. Bir zorluk yaşamayacak. Göstereyim bir daha. Ondan bence buraya koyalım. Süslerimiz şuradaydı. Birinci süsümüz. İkinci süsümüz. Yaklaşık elli dakika sonra. Anne çok güzel olmadı mı? Aynen kızım, ben de bayıldım. Görmeyeli çok olmuş, özlemişim yılbaşı ağacımızı. Aynen, hadi gel. Üst kata koyalım. Ah, unutmuşum ben üst katı, hadi. Hadi hadi çabuk. Aman ne yapıyorum? Geldim. Gel kızım. Geldim anne. Yine kardeşimin davulu boşu boşuna ve yine bizim akvaryum. Aynen kızım işte. Bu kez nereye koyalım? Hmm. Bence şurası iyi. Aynen. Bence de. Tamam. Hadi o zaman.
Bir dakika anne, ben bu kez başka yere koymuştum. Bir dakika, şuralardaydı. Oh, oh. Çok büyük. Bu eskisinden daha büyük. Yani önceki ağacımızdan. Biraz önce kurduğumuz ağaçtan. Yaklaşık elli iki dakika sonra. Çünkü bu ağaç daha büyük. Dü dü dü. Dü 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 dü. Şunu da koyduk mu? Evet. Ay bayağı bir güzel oldu. Aynen. Çok ter döktük. Bence bu terlerimize uygun bir şey lazım. Ne gibi? Kurabiye. Evet olur anne. Çok iyi düşündün. Hadi gel kurabiye yapalım. Tamam. En üst kata. Bu katta da yılbaşı ağacı var. Ama onu eskiden kurmuştum. Aynen. Hatta bir tane daha var. Bakın şurada. Hatta bir tane daha var. Bakın şurada. Ama o ağaç değil, bitki gibi bir şey. İşte anladınız. Evet, şimdi ne kurabiyesi yapalım ben? Tarçınlı kurabiye, tarçınlı kurabiye olmaz olmaz. Bence de. Ben şuradan kurabiye şeylerini çıkarayım. Kurabiye yapınca anne çok güzel pişiyor. Aynen. Ay hipnotize oldum. Tamam. Bir dakika. Bir beş dakikası var bunun. Biz de o sırada bir şeyler izleyelim. Gel. Ne izleyelim? Bence Nehiri, ay Ponçik Nehir'in minişleri izleyelim. Anne şey izleyelim. Ee, minişler arkadaşlarımla bir gün. Tamam dur açıyorum. Bip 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 bip. Beş dakika sonra. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Hemen direkt kurabiye unutmuşum. Dur bir dakika çıkarayım.
Arkadaşlar videoyu açık bırakmışım. Özür dilerim. Evet. Koyduk. Daha doğrusu şöyle diyelim biz ona arkadaşlar. Videoyu açık bıraktım değil. Böyle fırından çıkarmış gibi yaptım ve buraya koydum kurabiyelerimi. Evet arkadaşlar. Şimdi videoya geri dönelim. Bu arada çok özür dilerim. Evet. Kızım çok güzel oldu. Çünkü mis gibi de kokuyorlar. Tarçınlı. Oh, mis gibi. Aynen. Canım gelsene bak kurabiye yaptık. Geldim canım. Mis gibi kokuyor. Hey kızım gelsene. Yani oğlum. Tamam babi. Hem de bu koku ne, ben anlayamadım onu ya. Anne kurabiye mi yaptın hem de en sevdiğim tarçınlıdan. Evet oğluşum bak hadi ye bakalım. Zaten sana bir kurabiye yirmi bin milyon kurabiye gibi geliyor. Yuppi ben odamda yiyeceğim. Hoppala hoppala. Ben bir tanesinin tadına bakayım. Hop. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet çok güzel. Resmen bayıldım. Fırında biraz daha var. Tamam annem. Hı. Zaten bayağı büyük bunlar. Uykum var ama uyumayacağım. Ben yedim kurabiyemi, bir tane daha almaya gelmiştim. Aslında bütün tabağı çal çalsam ayıp olmaz bence. Allah Allah. Bence çok güzel olmuş. Bence de anne, ben bayıldım valla. Kop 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 kop. Ay bitiremedim. Kızım bit derdim bitirmekte olmasın, tadını çıkara çıkara ye valla. Ben bayıldım. Aynen anne, ben de bayıldım. Şu an böyle sanki yutasım geliyor ama yutamıyorum.
Anne benimki bitti. Dur benim de birkaç lokmam kaldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yılbaşı bitti. Ama ben aslında yılbaşında böyle bir şey çekecektim. Ve e, çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ama bunun üstünden çok yıl geç, çok ay, çok mu, çok gün geçti. Çok hafta mı desem, gün mü desem bilemedim. Ondan bugün çekmeye karar verdim. Zaten kaç gün önce girdik yani iki gün önce falan girdik. Zaten iki gün önce girdiğimiz için böyle ne bileyim çok fazla gün olmadı. Bir hafta iki hafta falan olmadı. Ondan böyle şansımı kaybetmeme açısından böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz ve abone olmayı unutmazsınız. Videom yine çağrışım yapın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmek ve like atmak anlamı aynı. Neden YouTuber'lar böyle der ki? Yani YouTube videosu çekenler demek istiyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ah, arkadaşlar neden görüşürüz dedim ki? Benim yılbaşı bir sürü şey. İlk göstereyim. Ben kendim yaptım. Böyle. Bir yılbaşı şeyi. Berfin diye bir arkadaşımla yaptım. Bence çok şeker oldu ve güzel gayet. iki bin yirmi bir yazdım şuraya. Böyle bantlarla kapladım. Ben her resmimi bantlarla kaplıyorum. Böyle parıl parıl olsun diye. Bakın şu. Sonra şurada bir tane yılbaşı tacım var. Ama bu kafamdan çok kayıyor çünkü. Ve şurada yünlü yünlü. Ve benim kafam çok tertemiz. Böyle tacım yağlı olsa, böyle pis olsa bu yapışır kalır saçıma. Ama benim saçım tertemiz olduğu için arkadaşlar bu aa parlıyor. Bu şey olmuyor böyle kay kayıyor. Çok fazla kayıyor hem de. Resmen ağzıma kadar kayıyor. Ondan yani beğendim tacım ama yüzde dokuz oranıyla. on üstünden dokuz oranıyla beğendim. Kaymasa bir de şu kulağa biraz işte şey olmasa onda on verirdim. Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi demiştim. Görüşürüz.